CHP Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül dile getiriyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bir soru önergesi veriyor.
Sedat Peker'e İstanbul Valiliğince neden koruma verilmiştir? Koruma kararı çıkartıldığı dönemde Peker hakkında soruşturma var mıdır?
Günlerdir gündemden düşmüyor organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yayınladığı videolar. CHP Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül iddiaları İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sordu. Soylu kamuoyunu bilgilendirmek zorundadır dedi.
Ortaya atılan iddiaların sahibi her kim olursa olsun iddialar ciddi ve önemlidir. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu sokak diliyle konuşmayı bırakıp oturduğu makamın farkına varıp bu iddiaları yanıtlamak, kamuoyunu bilgilendirmek zorundadır.
CHP'li Bülbül Sedat Peker'in iddialarının Süleyman Soylu tarafından yanıtlanması için meclise 8 soruluk bir önerge verdi.
Bugün mafya pisliği dediğiniz Sedat Peker oluk oluk kanlarınızı akıtacağız diyerek şehir şehir AK Parti'ye oy toplamak amacıyla miting yaparken neden Peker'e göz yumdunuz? Mehmet Ağar hakkında Gülen'i ziyaret ettiği gerekçesiyle herhangi bir FETÖ soruşturması açılmış mıdır? Açmayı düşünüyor musunuz?
AKP Konya Milletvekili Orhan Erdem ise organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in videoları ile ilgili olarak İçişleri Bakanı Soylu'nun büyük bir tehdit altında olduğunu söyledi.
Sayın Soylu da yaptığı hizmetlerle bence bu milletin gönlünde bir yer aldı. Büyük bir tehdit altında olan bir bakanımız. Onu korumamız lazım.
Muhalefet siyaset mafya ilişkisinin peşine düştü. Son olarak CHP'li Bülbül Süleyman Soylu'ya yanıtlaması istemiyle 8 soruluk önerge verdi. Gözler İçişleri Bakanı Soylu'dan gelecek açıklamalara çevrildi.